Kendilerini Selefi salihine nispet eden ve günümüzde Selefiler olarak adlandırılan bu zümre ısrarla ve inatla Cenab-ı Allah'ın arşının üzerinde olduğunu, semada olduğunu, gökte olduğunu ispat etmeye çalışıyorlar. Bunlardan bir tanesi var. Bir soru tasarlamış.
Soru şu: arşın üzerinde mahlukata ait bir mekan var mıdır? Bu soru Allahu Teala'yı semada, yani semanın üzerinde, arşının üzerinde diyenlere teşbih, tecsim, Vahabi iftiralarını atanlara kapı gibi bir sorudur. Cevap veremezler.
Ya bir soru hazırlarken Cenab-ı Allah alakalı aklı selimle hareket edin. Şu hazırladığın soruyu konuşmadan önce ölç, tart, bunun sonu nereye gider, buna karşılık ne tür sorular gelir diye biraz düşün. Ondan sonra konuş. Sen Cenab-ı Allah'ı niye arşla irtibatlandırarak arşın üzerindedir diyorsun? Sen istediğin kadar biz Allah'a mekan isnat etmiyoruz desen bile senin bu konuşman Allah'a mekan isnat etmektir. Bu söylemin sonucu buna gidiyor kardeşim. Arştan sonra mahlukat yokmuş. Bu yüzden Allah-u Teala arşın üzerindeymiş. O zaman ben sana öyle bir soru soracağım ki altından kalkamayacaksın. Son zamanlarda Allah nerededir gibi bir soru üzerinden tartışmalar, konuşmalar, bunun üzerine videolar çekildi. Bitmiyor yani bir türlü. Oysa ümmetin başında bir sürü sıkıntı, musibet, bela var. İşte bütün bunların yanında bu mevzularla iştigal etmek de sıkıntılı bir durum. Ama bir anlamda da insanların itikadını muhafaza açısından da gündeme getirenlere, yani Allah göktedir, Allah semadadır, işte arşının üzerindedir gibi itikada taalluk eden, itikada zarar verecek olan konulara da cevap vermek gerekiyor. Şimdi bir arkadaş var, kendisi Allah'ın semada olduğunu ve arşının üzerinde olduğunu ispat etmeye çalışıyor. Zaten bu kendilerini Selefi salihine nispet eden bu selefilerin de bir türlü karar veremediği, belki de ortada kaldıkları, muallak bir durumda kaldıkları Allah semada mıdır, arşta mıdır? Bir türlü buna bir karar veremediler. En sonunda da semanın üzerinde, arşın üzerinde gibi bir ifadeyle bunu geçiştirmeye çalışıyorlar. Tabii bununla ilgili ayet-i kerimeler var. Yani Allahu semavati ve fil arz. Allah semadadır, yerdedir. Ya benzeri ayet-i kerimeler var. Ve huve me'akum eynema kuntum. Siz nerede olursanız Allah sizinle beraberdir. Ennallâhe yehulu beynel mer'i ve kalbih. Muhakkak Allah kişiyle kalbinin arasına hulul eder, girer gibi bir sürü ayet-i kerimeler var. Tabi bunlara bizim ehli sünnet imamlarımız gerekli izahatlar yapmışlar, tevilleri getirmişler. Ehli sünnet itikadına uygun bir şekilde. Fakat bu kendilerini selefi salihine nispet eden ve günümüzde selefiler olarak adlandırılan bu zümre, bu taife ısrarla ve inatla Cenab-ı Allah'ın arşının üzerinde olduğunu, semada olduğunu, gökte olduğunu, hatta Türkçe ifadelerle Allah göktedir veya arşının üzerindedir gibi mekan çağrıştıran ifadelerle Allah'ın bir yerde olduğunu ispat etmeye çalışıyorlar. Ve neticede de diyorlar ki biz Allah'a mekan isnat etmiyoruz. Allah'ı teşbihten, tecsimden tenzih ederiz gibi ifadelerle kendilerini aklamaya çalışıyorlar.
Şimdi bunlardan bir tanesi var. Bu arkadaş kendi kafasından bir soru tasarlamış, bir kurgu hazırlamış, daha doğrusu bir kurgu ve ona da üç şıklı bir cevap hazırlamış. Şimdi ben bu arkadaşın konuşma üslubundan, sesinin tonundan, hararetinden, heyecanından dolayı ataşlı oğlan diye bir tanımlama getirdim. Bunu bir hakaret babında söylemiyorum asla. Yani kendi karakterini yansıtmak açısından, kendi üslubunu yansıtmak açısından böyle bir tanımlamada bulundum. Şu konuşmasını bir dinleyelim, şu sorusunu bir dinleyelim, bir alalım. Cevaplarını da bir alalım. Ondan sonra biz de gerekli konuşmayı yapalım. Evet.
Soru şu. Arşın üzerinde mahlukata ait bir mekan var mıdır?
Haşa, asla.
Bu soru Allahu Teala'yı semada, yani semanın üzerinde, arşının üzerinde diyenlere teşbih, tecsim, Vahabi iftiralarını atanlara kapı gibi bir sorudur. Cevap veremezler. Verebilecekleri üç cevap vardır. 1. Evet. 2. Hayır. 3. Bilmiyorum. Başka bir cevap var mı? Yok. Bak aşağıda birisi vardır diye cevap verdi. Bu onu müşebbihe yapar.
Şimdi burada bir durduralım. Diyor ki arşın üzerinde mahlukata ait bir mekan var mıdır? Şimdi mekanlar üzerinden yola çıkıyor. Yani arş ve üzerinde herhangi bir mekan var mı şeklinde. Diğer arkadaş da asla haşa böyle bir şey yok diyor. Elbette doğru. Kainatın, bütün mahlukatın üzerinde en muazzam mekan olan yer arştır. Şimdi bu soru üzerinden bu arkadaş 3 tane kafasından cevap tasarlamış. Ya evet diyeceksin, ya hayır diyeceksin veya bilmiyorum diyeceksin diyor. Evet dersen seni müşebbihe yapar. Ne demek istiyor bununla? O zaman sen Allah'ı arş ile o diğer arştan daha büyük mekan arasına katmış olursun. Dolayısıyla sen müşebbihe olursun diyor. Şimdi buradaki mantık çok önemli. Cenab-ı Allah'ı neyle irtibatlandırıyor, neyle kıyaslıyor? Arşla. Sıkıntı burada zaten. Arşın üzerinde bir yer olmuş olsa bu zihniyete göre o zaman haşa sümme haşa Allah o mekan ile arş arasında kalmış oluyor. Demek istediği bu.
Bu soruya hayır cevabını ya da bilmiyorum cevabını vermeleri ise Müslümanlara Vahhabi diyenlere ise siz Allah'a mekan isnat ediyorsunuz diyenleri müfteri yapar.
Bu soruya cevaplardan bir tanesi olarak hayır, yani arşın üzerinde herhangi bir mahlukata ait yer yoktur diyorsan, bunu tasdik ediyorsan o zaman diyor bize iftira etmiş olursun diyor. Çünkü Siz Vehhabisiniz, Haricisiniz, Selefisiniz, siz Allah'a mekan isnat ediyorsunuz şeklinde bir söylem var. Biz bunlardan beriyiz diyor. Biz Allah'a mekan isnat etmiyoruz. Bizim itikadımızda diyor Allah arşının üzerindedir. Şimdi kardeşlerim, üstünde, üzerinde gibi Türkçe kelimeler üzerinden bu arkadaşın söylemlerinin bir kritiğini yapalım. Şu elimde gördüğünüz kitap kardeşlerim, masaya temas etmiş haliyle masanın üzerinde deriz. Genel kullanım olarak söylüyorum. Eğer bu kitabı yukarıda tutma imkanı olsa bu sefer de masanın üstündedir. Yani biz bunu bir mekanla irtibatlandırarak söyleriz. Mekanla kitap arasında bir ilişki kuruyoruz. Üstündedir veya üzerindedir. Zaten sakat olan mantık burada. Sen Cenab-ı Allah'ı niye arşla irtibatlandırarak arşın üzerindedir diyorsun? Ben de o zaman sana şöyle duvar gibi bir soru soruyorum. Yani diyor ya,
Bu soru kapı gibi bir sorudur. Cevap veremezler. Verebilecekleri 3 cevap vardır. Evet, hayır, bilmiyorum. Başka bir cevap var mı? Yok. Bak.
o zaman ben sana öyle bir soru soracağım ki altından kalkamayacaksın. Tek cevap vermek zorunda kalacaksın. Soruma cevap olarak senin verebileceğine inandığım tek cevap var. Şimdi soruyorum bu soruyu. Cenab-ı Allah ve Tekaddes Hazretleri arştan daha büyük bir mekan yaratabilir mi, yaratamaz mı? Buna bilmiyorum diyemezsin, hayır da diyemezsin. Eğer bu cevaplardan birisini herhangi bir kişi vermiş olsa Cenab-ı Allah'a acziyet söylemiş olur. Cenab-ı Allah'ın kudretini küçümsemiş olur. Bu da insanı küfre götürür. Tabii ki sen buna evet diyeceksin. Elbette Cenab-ı Allah arştan daha büyük bir mahluku, bir mekanı yaratma kudretine sahiptir. Buna evet diyeceksin. Peki o zaman sana öyle bir soru soruyorum ki, madem Cenab-ı Allah arştan böyle büyük bir mekanı yaratma kudretine sahip, amenna ve saddakna, biz de buna kalpten iman ediyoruz. O zaman sen Cenab-ı Allah'ı arşın üzerinde diye nispet ederek söylersen, hatta arşın üzerinde mahlukata ait bir yer var diyebilecek olanları da müşebbihe olduğunu söylüyorsun. O zaman kardeşim, Cenab-ı Allah arştan daha büyük bir yer yarattığı takdirde, ki yaratmamış, yani biz sadece senin sorunun üzerinden böyle bir cevap veriyoruz. Senin biraz önceki konuşmaya göre Cenab-ı Allah o zaman arş ile arştan daha büyük olarak yaratmış olduğu mekan arasında kalmış olmuyor mu? Hadi sen buna cevap ver. Ya bir soru hazırlarken veya bir misal getirirken Cenab-ı Allah alakalı aklı selimli hareket edin. Mantıklı hareket edin. Cenab-ı Allah'tan bahsediyoruz. Şunu diyebilirsin. Er-Rahmanu alel arş istava. Allah arşa istiva etmiştir. İstivanın biz ne olduğunu bilmiyoruz. Allah'a havale ederiz. Veya benzeri müteşabih ayetleri Cenab-ı Allah'ın muradına havale ederiz.
İşi bitiririz. En kolayı budur. Selefi salihinde ekseriyetle bunu yapmıştır. Fakat sen Cenab-ı Allah için arşın üzerindedir diye Türkçe bir ifadeyle mekan çağrıştıracak bir kelime kullanırsan kardeşim, sen büyük bir hataya düşüyorsun. Sen istediğin kadar biz Allah'a mekan isnat etmiyoruz desen bile senin bu konuşman, bu ifaden Allah'a mekan isnat etmektir. Sen Cenab-ı Allah'ı arşla nispetlendirerek, arşla irtibatlandırarak, ki büyük bir yanlış bu. En büyük sıkıntı zaten burada. Sen böyle bir yanılgıya düşecek olursan ve üzerindedir şeklinde bir ifadeyle bunu anlatmaya çalışırsan senin bu konuşmandan Allah'ın arşın üzerinde bir yerde duruyor. Ama o yer mahlukata ait değil. Bunun manası bu. Ve sen bu sorunla insanları bir anlamda tuzak bir soruya çekmiş oluyorsun. Ben soruna sorunla cevap veriyorum. Cenab-ı Allah ve Tekaddes Hazretleri arştan daha yüce, daha büyük bir mekan yaratmaya muktedir midir? Evet diyeceksin. Başka çaren yok. Mecbursun. Yani itikadımız bunu gerektiriyor. Elbette yaratır. O zaman senin bu sorun havada kalıyor. Senin bu sorun bir anlamı, bir mantığı yok. Cenab-ı Allah'ın semada olduğunu, arşta olduğunu ispat etmek için böyle bir soru sorulmaz. Ve öyle kendinden emin bir şekilde konuşuyor ki bir soru bulmuş, aklından bir soru tasarlamış, muazzam bir soru. Verilecek her türlü cevap kendilerini aklayacak bir soru. Evet dediğin takdirde müşebbihe oluyorsun. Hayır veya bilmiyorum dediğin takdirde ise bunlara iftira etmiş oluyorsun. Sen Türkçe ifadelerin, Türkçe kelimelerin ne manaya geldiğini çok iyi öğrenmek zorundasın. Üzerindedir dediğin andan itibaren orası bir mekandır. Sen istediğin kadar biz Allah'ı mekandan tenzih ediyoruz desen bile bir şey ifade etmiyor ki. Sen şu açıklamaların karşısında bu söylemin hiçbir anlamı yok. Artık şu takla atmalardan vazgeçin ya. Allah'ın semanın üzerinde, Allah'ın semada, arşın üzerinde olduğunu ispat etmek için takla atmaktan vazgeçin ya.
Yani ya mücessime olacaklar ya müfteri olacaklar. İkisinden biri. Nedenini söyleyelim. Şimdi evet cevabına gelelim. Arşın üzerinde mahlukata ait bir mekan vardır evet diyenler müşebbihe olurlar. Sebep? Çünkü Allahu Teala ayetinde buyurdu. Bismillahirrahmanirrahim. Er-Rahmanu alel arşi istava. Rahman arşının üzerine istiva etti. Eğer arşın üzerinde mahlukata ait bir mekan varsa demek ki Rahman mekanın içine istiva etti. Geçmiş olsun, sizi müşebbihe yapar.
Arkadaşlar şu mantığa bir bakın ya. Cenab-ı Allah ve Tekaddes Hazretlerini yarattığı bir mahlukla kıyaslayarak nerede olduğunu ispat etmeye çalışıyor. Tamamen fecaat bir soru, fecaat bir mantık. Bir defa şu yanlışı yapıyor. İstiva ile üzerinde kelimesi aynı şeyler değil. Bir istiva etti diyor. Amenna ayette öyle geçiyor zaten. Üzerinde dediğin anda bitiyor zaten iş. İstiva üzerinde manasına gelmez ki. Sen üzerinde olarak mana verirsen bu Allah'a mekan isnat etmektir. Ve kendinden o kadar emin konuşuyor ki mal bulmuş mağrip gibi, üstünlük sağlamış gibi bir havaya giriyor.
Allah muhafaza, biz bu kelamdan Allah'a sığınırız.
Evet.
Eğer derlerse ki arşın üzerinde hayır, auzubillah, mahlukata ait bir mekan yoktur ki doğru olan cevap da budur zaten. O zaman bu durumda müfteri olmuş olurlar, iftiracı olmuş olurlar.
Eğer Cenab-ı Allah ve Tekaddes Hazretleri arşın üzerinde daha büyük bir mahlukat yaratmış olsa o zaman arştan daha büyük olan yer ile arşın arasında kalmış oluyor. Yani bu ne demek? Ne manaya geliyor? Demek ki Cenab-ı Allah mahlukatın son durağı olan, son yer olan, son mekan olan arşın üzerinde bir yerde. Ama o dediği yerde mahlukata ait bir şey yok. E kardeşim o zaman sen bir yerden bahsediyorsun yine. Senin bahsettiğin yine bir yer ama mahlukata ait bir yer değil. Ama Cenab-ı Allah arştan daha büyük bir yer yaratırsa o zaman orası da mahlukata ait olmuş oluyor. Sen bunun içinden çıkamazsın. Yani çok sakat şeyler. Şimdi diyelim ki şurası, hadi arş diyelim. Yani öyle bir teşbihte bulunalım. Arş diyelim. Şimdi arşın altında tüm mahlukat var. Kürsü var. 7 kat sema var. O şekilde gidiyor. Şimdi arşın üzerinde dediği zaman Cenab-ı Allah'ı haşa sümme haşa teşbih yapmak istemiyorum. Şu masa arş dedik ya. Onun üzerinde bir yerde Cenab-ı Allah. Demek istediği bu. Ve kendisi de zaten eğer diyor siz arşın üzerinde mahlukata ait bir yer var derseniz müşebbihe olursunuz derken aslında Cenab-ı Allah'a bir mekan isnat ediyor, farkında değil. Cevabını da zaten kendisi veriyor. Eğer öyle bir yer var diyorsanız o zaman Allah arş ile o yer arasında kalmış oluyor ki siz o zaman diyor müşebbihe oluyorsunuz diyor. Kardeşim zaten sen kendi kendini ele veriyorsun zaten. Kendi kendini ele veriyorsun. Demek ki Allahü Teala böyle büyük bir mekan, arştan büyük bir mekan yarattığı zaman size göre söylüyorum. Arşın üzerinde ya size göre. O zaman Cenab-ı Allah o yeni yarattığı yer ile arşın arasında kalmış oluyor size göre. Ya biraz akıllı olun ya. Biraz aklı selimle hareket edin. Biraz mantıklı konuşun. Şu hazırladığın soruyu konuşmadan önce ölç, tart, bunun sonu nereye gider, buna karşılık ne tür sorular gelir diye biraz düşün. Ondan sonra konuş. Kendi kafana göre de evet, hayır, bilmiyorum diye üç şıklı bir cevap hazırlayıp da mal bulmuş mağrip gibi ortaya çıkma. Akıldan üstün akıl vardır. Bunu da hiçbir zaman unutma. Şimdi kardeşlerim sonuç itibariyle şunu söyleyebiliriz. Cenab-ı Allah ve Tekaddes Hazretleri zamandan ve mekandan münezzehtir. Fakat bir taraftan bunların dediği gibi bir taraftan münezzeh deyip de bir taraftan da arşın üzerindedir demiyoruz biz. Er-Rahmanu alel arşistava deriz, bırakırız. Ve huve me'akum eynema kuntum amennâ ve saddakna deriz, bırakırız. Ennallâhe yehulu beynel mer'i ve kalbih. Muhakkak Allah kişiyle kalbinin arasına girer. Ayeti okuruz. Muradını, ne kastettiğini ya Allahu Teala bilir deriz ki en sağlamı budur. Bunları ihtiyaca binaen alimlerimiz, ehli sünnet alimlerimiz tevil etmişler. Yani o tevillerin hepsi de illa bu Allah'ın muradı tek budur veya illaki budur şeklinde böyle bir iddiaları da yok. En sonunda bir tevil yaptıktan sonra Allahu alem derler, Allah en iyisini bilir derler ve sonucunu yine Allahu Teala'ya havale ederler. İlla sen kendini selefi salihine nispet ediyorsan Allahu Teala için arşın üzerinde deme. Allahu Teala arşa istiva etmiştir de bırak. Sen istediğin kadar biz haşa Allah'a mekan isnat etmiyoruz, biz tecsimden ve teşbihten uzağız deseniz de bu konuşmalarınız, bu söylemleriniz sizi teşbihe ve tecsime götürüyor. Bu konuşmalar Allahu Teala'ya mekan isnat etmektir. Siz istediğiniz kadar yırtının, biz Allah'a mekan isnat etmiyoruz diye. Sana öyle bir soru sorulur ki işin içinden çıkamazsın. Ha şunu diyebilirsin. Ha öyle bir şey yok. Allah Teala en son işte arşı yaratmış. Daha üstün yaratmaya muktedir değil mi? Amenna ve zaten elbette muktedir. Zaten sen buna böyle cevap vermek zorundasın. Başka çıkış yolun yok. O zaman kendi sorunla tuzağa düşmüş oluyorsun. Kendi kazdığın kuyuya kendin düşmüş oluyorsun. Böyle bir soru sorulmaz. Böyle bir soruya böyle cevap verilir. Böyle bir soruya böyle soruyla cevap verilir. Sen tabii bu tarafını düşünemiyorsun.
Allah arşın üzerindedir diyenlere ne dediler bu zamana kadar? Vahabi, harici, mücessime, müşebbihe, sen Allah'a mekan isnat ediyorsun. Haşa. Bak bu söz bir iftiradır. Ben diyorum ki Allah arşının üzerindedir. Arşın üzerinde mahlukata ait bir mekan yok. Sen diyor, o adam diyor ki sen Allah'a mekan isnat ettin. İftira senin bu sözün. Ben mekan isnat etmedim Allahu Teala'ya. Arşın üzerinde mekan yok çünkü. Mahlukatın mekanından münezzeh Allahu Teala.
Allah arşın üzerindedir. Bak üzerindedir diyorsan bu Allah'a mekan isnat etmektir. Bunun iftira ilgisi yok. Ve sen şu anda bu söylemlerinle istediğin kadar ben Allah'a mekan isnat etmiyorum haşa desen de bu söylemin sonucu buna gidiyor kardeşim. Düşünemiyor musun ya? Senin Türkçende zayıflık mı var? Söylediklerin nereye gittiğinin haberin var mı senin? Üzerinde diyorsun, üzerinde. Üzerinde kelimesi bir mekan ifade eder. Bunun başka bir manası yok. Biz Türkçe'de üzerinde kelimesini veya üstünde kelimesini sürekli kullanıyoruz ve cisimler arasındaki bağlantıyı ifade etmek açısından söylüyoruz. Cisimler arasındaki mesafeyi ifade etmek açısından söylüyoruz. Ve sen Cenab-ı Allah'ı yarattığı bir mahlukla irtibatlandırarak arşın üzerinde diyorsun. Bu mekan isnat etmektir. Sen burada aklın sıra Cenab-ı Allah'ı arşın dışında tutarak, bakın dışında derken bile, yani Cenab-ı Allah İçinde dışında diye söylenmez. Bakın içinde kelimesini kabul etmiyor. Semanın içinde derseniz diyor, müşebbih olursunuz diyor. Veya arşın üzerinde bir mahlukata ait bir yer var derseniz yine müşebbihe olursunuz diyor. Fakat üzerindeye gelince müşebbihe olmuyor. Ya şu kitap masanın üstünde dururken veya bunu böyle masayla olan mesafesini kastetmiyor muyuz? Sen de Cenab-ı Allah'a arşla bir mesafe tayin ediyorsun. Arşın üzerinde mahlukata ait bir yer yokmuş. Ölçüsü bu. Olmadığı için de Cenab-ı Allah da arşının üzerinde. Dolayısıyla Allah için bir mekan söylenmez. Niye? En son mekan arş çünkü. Peki Allah için bir şeyin üzerinde, bir şeyin dışında denir mi? İçindeyi kabul etmiyorsun. O zaman müşebbih oluyor diyorsun. Üzerine dersen de müşebbih olmuyor.
Ben mekan isnat etmedim Allahu Teala. Arşın üzerinde mekan yok çünkü.
<laughs> Ben mekan isnat etmedim Allah Teala'ya. Arşın üzerinde mekan yok çünkü. Güler misin, ağlar mısın ya? Şu mantığa bir bakın arkadaşlar. Şu mantığa bir bakın ya. Demek ki mekan kavramı arşla bitiyor. Artık ondan sonra Allah Teala'ya ait mekanın dışında ne diyelim, nasıl söyleyeyim ben de bilmiyorum. Yer mi diyelim bunların söyleminden hareketle. Ne diyelim ben de bilmiyorum. Yer dediğim zaman mekan oluyor tabii ki.
Mahlukatın mekanından münezzeh Allahu Teala. Hani selef imamları dediler ya.
Mahlukatın mekanından münezzehtir diyor. Mahlukatın mekanından hariç Allahu Teala'ya ait ona özel bir mekan mı var? Yani mahlukata ait bir mekan var, sınırı var, arş. Bir de onun dışında, haricinde Allahu Teala'nın arşın üzerinde olduğu, ona ait olan arşın dışında, arşın üzerinde olan bir, nasıl ne diyeyim ben de bilmiyorum yani yer mi diyelim, mekan desek o zaman mekan isnat etmiş olacağız. Ben ifade edemiyorum yani. Tek ölçü ne biliyor musunuz? Tek ölçü arşın üzerinde mahlukata ait bir mekan, bir yer olup olmadığı. Elbette arşın üzerinde bir mekan yok. Fakat ölçü bu olursa bunun manası arşın dışında da bir yer var. Orada mahlukata ait bir yer yok ve Allah oradadır. Bu mekan isnat etmektir. Bunun başka bir çıkış yolu yok. Çıkamazsınız bu işin içerisinde. Çıkamazsınız. Cenab-ı Allah'ın arşın üzerinde olduğunun ispatının delili arştan sonra mahlukata ait bir yer olmayışı mıdır kardeşlerim ya? Böyle sakat bir itikat olur mu ya? Bir itikat bunun üzerine temellendirilir mi ya? Allah'ın aşkına ya. Ölçü neymiş? Arştan sonra mahlukat yokmuş. Bu yüzden Allah-u Teala arşın üzerindeymiş. Arşın üzerindeki yer burası nedir? Bunu tanımlaman lazım. Arşın üzerinde demekle bu iş bitmiyor.
Arşın üzerinde dersen burası bir mekandır. Arşın üzerinde dediğin anda orası mekandır. Yok efendim arşın üzerinde mahlukata ait yer yokmuş da Allah o yüzden arşın üzerindeymiş de bu sebeple mekan falan isnat etmiyoruz diyorsun. O zaman çık tanımla bakayım ne demek istiyorsun sen bundan? Arşın üzerinde demekle ne demek istiyorsun? Ne demek istiyorsun? Arşın üzerindeki yer nedir? Neresi orası ya? Üzerinde diyorsun bak, arşın üzerinde bir yerden bahsediyorsun. Ve sen bunun üzerine bir itikat bina ediyorsun. Böyle bir itikat, böyle bir anlayış, böyle bir zihniyet, böyle bir ilim anlayışı olmaz. Ondan sonra bize kızıyorlar. Bize Vehhabi diyorsunuz, iftira ediyormuşuz onlara. Neymiş efendim? Allah'a mekan isnat ediyor diyormuşuz onlara. Söylediklerin zaten bunu ispat ediyor. Sen ne söylediğin farkında değilsin. Söylediğin sözlerin nereye gittiğinin farkında değilsin. Bir şeyi söylemeden önce etraflıca bir üzerinde düşün. Tek ölçü, Allah'ın arşın üzerinde olmasının tek ölçüsü arştan sonra mahlukata ait bir yerin olmayışı mı ya? Bu nasıl bir itikattır ya? Cenab-ı Allah ve Tekaddes Hazretleri şu an istese arştan daha büyüğünü yaratabilir mi? Amenna ve saddakna. Hadi diyelim ki yarattı. O zaman ne olacak? Senin bu tezin nereye gidecek ya? Sen neyi savunacaksın o zaman? O zaman müşebbihe olmuyor musun? Bunun sorusuna cevap olması açısından söylüyorum. Senin söylemeye göre müşebbihe olunacak olan bir şeyin önünü açıyorsun. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim.